Arkadaşlar merhaba. Kısmet olursa inşallah bu dersimizde bir meclisi vala belgesi işleyeceğiz. Arşivde tasnif olarak bakın böyle MVL şeklinde yazılırsa bu meclisi valadır. Bunu söyleyelim ve lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum eklemeyi unutmayalım diyerek dersimize başlayalım. Adana eyaleti, eyalet derken arkadaşlar bakın şu Y harfinden sonra elif, bakın eyalet derken ne kadar mikroskobik yazılmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eyaleti derken, bakın şu eyaleti derken şuradaki elif Y ile birleşmiş. Bakın şöyle açık eyaleti bu şekilde yazılması gerekirken bu bu şekilde yazılmamış arkadaşlar. Ya şöyle biraz daha keselim elifi. Evet, biraz daha hatta. Evet arkadaşlar, böyle alt alta gelmiş ve elif harfi o kadar cüce ki arkadaşlar. Bakın. Halbuki elif harfi bu kadar cüce değil. Şurada gördüğünüz gibi kocaman ama şurada yazılan eyaletinde öyle değil arkadaşlar. Bakın şimdi geriye alalım. Görelim olayı tek tek. Bakın eyaleti böyle yazılmış yazıda. Oysa elifin uzun olması lazım. Bakın kaldırıyoruz. Görüyor muyuz arkadaşlar? Eyaleti. Bakın elif şu kadarcık bir şey. Şöyle. Yani normalde eyaleti az önce yazdığımız gibi kocaman bir şey olması lazım arkadaşlar. Şöyle. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Adana. Peki Adana'da derken arkadaşlar bakın nun ve böyle. Görüyor musunuz nunu? Böyle. Görüyor musunuz? Sadece bir noktası var burada. Adana derken. Bunun da altını çizmiş olalım. Adana eyaleti havalisinde ikamet etmekte bulunan. Bulunan ne kadar asil yazılmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bulunan kelimesini yazıdan kopararak yazıdan bağımsız bakın aldım. Nasıl yazmış? Bakın şöyle B, vav, vav kendisinden sonrakiyle birleşmemesi gerekirken şu şekilde yapmış ve şu şekilde de bir nun yapmış. Bakın B harfini hemen altına yazalım.
Şurada gösterelim. Bu B harfi arkadaşlar. Hemen vav harfini de onun yanına bence yazalım. Bu da vav harfi. Yan yana bunlar. Bulunan derken B ve vav'dan sonra lam'ı şuraya getirip oturtturmamız gerekiyor sanırım. Çünkü lam burada arkadaşlar. Sonra bir elif gelmiş ama ikisi bitişik. Onu o zaman bu şekilde yapacağız. Ve sonra bir nun gelmiş arkadaşlar. Nan derken, bulunan derken arkadaşlar bir nun harfi var. Onu da koyduk. Onun yanına bir de elif koyduk muydu? Dışarıya bir nun attığımızda iş tamam, bulunan. Evet, böyle yazılmış arkadaşlar. Ama buradaki sıkıntı şu arkadaşlar. Bakın önce bir boşa alalım bunu. Bakın bulunan derken bakın B'yi yaptı. Vav'ı yaptı. Dönderdi. Lam'ı yaptı. Dönderdi, nun'u yaptı. Bakın nun'da şöyle bir elif var. O elifin noktası burada. Burada altını çizelim. Bakın nokta burada. Ve şuraya da bir nun. Şimdi bulunan derken arkadaşlar bakın nun'un noktası da burada. Olması gereken ideal bu değildir. Bu vav'ın şuradan kesilmesi gerekiyor. Biz de keselim. Kestik. İşte size bu'dan sonra bir lam arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu lam, şuradaki lam, bu lu, nan nerede derseniz bakın işte kocaman bir nun, işte bakın noktası ve elifi bulunan. Aynısını burada görüyoruz. Bakın B, vav, lam, şu kısmı lam diyelim. Şu kısım nun ve şu kısım elif bulunan. Evet, böyle muhteşem yazılmış. Özellikle ben bu bulunan, olan, olunan gibi kavramlardaki bulunan, nan gibi ifadeleri çok seviyorum. Hemen metnimize dönüş yapalım. Tabii Adana eyaletinde bulunan ne bulunan? Nogal ya da Nogay Tatar olması lazım. Nogay muhacirinin değil, bakın muhacirinin, muhacirin arkadaşlar. Bakın şu mim, şu h, Muha, şu da R ve C. Bu muhacirdir arkadaşlar. Eğer siz bu muhacir kelimesini çoğul yapmak isterseniz, sonuna bir y bir de nun koyduğunuzda muhacirin, yani y ve nun ile çoğul yaparsınız. Peki neden muhacirun değil? Yani neden şöyle yazılmamış? Muhacirun. Neden böyle değil? Yani neden muhacirun değil de muhacirin? Eğer tümleç ise, meselenin öznesi değilse, cer makamında kesra ile bu ne olur? Muhacirin olur. Ondan dolayı ne diyoruz? Adana eyaleti havalisinde ikamet etmekte bulunan Nogay muhacirininin, Nogay muhacirlerinin yani. Evet arkadaşlar, bu Nogay muhacirininin Kars kazası. Arkadaşlar Kars gördüğünüz gibi, tabi burada bir elif eksik, özür diliyorum. Şuraya bir de elif atıyoruz. Kars kazası Kadirli'nin eski ismidir. Osmaniye'ye bağlıdır Kadirli. Kars kazası derken Kadirli'nin eski ismi. Kars kazası kuralarından. Arkadaşlar Kars kazası kuralarından derken kura kelimesi çoğul bir kelimedir. Tekili kariyedir. Kariye köy demektir. Şimdi kuralarından derken zaten kura çoğul. Kuralarından dersek köylerin köyleri, köyleri, köyleri gibi çoğulun çoğulu olur. Bu da ilginç bir kullanım tarzı. Ama biz metnimize devam edelim. Kars kazası kuralarından Oruç Bey. Allah'ım şu beyi ne güzel, ne kadar asil yazmış. Şöyle bakın. Şunun asaletine bakın. Bey. Bey yazmak bu kadar kolay. Bakar mısınız? Bey, Oruç Bey. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ya hocam bey de ben bunu bey olarak görmüyorum. Arkadaşım bu bey. Hiç uğraşmayın. Bakın böyle de bey yazabilirsiniz. B harfi ve kefle. Ama katip kefin keşidesini bile çekmeden beyi böyle göstermiş. O halde Rikka metninde biz bunu bu şekilde kodlayacağız. Bunu biz başka türlü kodlamayacağız. Bitti arkadaşlar. Bitti. Oruç Bey, bakın az önce kariye demiştim. İşte kariyesi. Bakın kaf harfi, R ve Y, karyesi. Ahalisinden demiyor. Ahalilerinden. Hacı. Hacı'yı da yazarken mübarek şöyle yazsana.
Hacı. Bunu böyle yazsana. Böyle yazsana. Yok. Böyle yazmaz. Peki nasıl yazar? Elini ille kaldırmayacak yani katibimiz. Aha böyle. Hacı. Evet. Bunun yazılımını da bu şekilde öğreniyoruz arkadaşlar. Bunun başka yolu yok. Hacı Halil. Hacı Halil. Oğlu Ali Efendi. Hele bu efendinin yazılışı arkadaşlar. %99 onda 9 Rika yazısında efendi bu şekilde yazılır. Bunun lamı cimi yok. Bu bu şekilde öğrenilecek. Şu efendinin yazılışına bakın arkadaşlar. Elif. F'nin zaten kafası gözükmüyor. Noktasını koymuş sadece. Efendi, bakın Elif, F, efendi derken Nun'un dişi. İki tane nokta koyuyorum. Biri F'nin, biri Nun'un. Bakın biri F'nin, biri Nun'un. Devam edelim. Ali Efendi arkadaşlar. Ali Efendi. Ali Efendi derken, Ali Efendi derken bakın F'in Elif'i, F'yi N'yi gösterdik. Sıra D'ye geldi. Bakın D şurası. Ve şurası da Y. Hemen ben bunu şöyle yazmaz mıyım? Tabi bodur bir elif. Kocaman bir elif yapmıyor nedense ki. Böyle bodur bir elif. Şu F döndermiş böyle. Alın size efendi. Hocam hiç benzemiyor. Yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Efendiyi biz bu şekilde öğreneceğiz. Bunun lamı cimi yok. Bakın. Bitti. Efendi. Hocam efendiye benzemiyor. Arkadaşlar bu her neye benziyorsa bu bu şekilde öğrenilecek. Efendi bu. Bunun başka oluru yok arkadaşlar. Lütfen efendi kelimesini, çünkü %99 onda 9 Rika metinlerinde efendi kelimesi bu şekilde gelir. O zaman biz efendi kelimesini başka türlü öğrenemeyiz. Ali Efendi, Ali Efendi ve bakın R'yi çok mütevazı yapmış. Arkadaşlar R'den sonra F geliyor. F'den sonra Gaf, Gaf'tan sonra F'den sonra Y, Y'den sonra da Kaf. Refik kelimesinin çoğulu Rufeka'dır arkadaşlar. Rufeka.
Tabi bunun kafası biraz büyük oldu. Bunu biraz küçültelim. Rufeka. Böyle. Gördüğünüz gibi rufeka. Yani o zaman burası ne? Rufekayı saire ile. Yani diğer arkadaşlarıyla. Rufekayı saire ne demek? Diğer arkadaşları ile. Yani bunun altını çizelim tabii. Hemen şuraya bir refik kelimesini yazalım ve refikten sonra rufekayı da yazalım arkadaşlar. Bunun çoğulu, hemen çoğul olduğunu belirtmek için C koyalım. Rufekayı yazmış olalım ki arkadaşlar bir şey atlamamış olalım. Evet, refik kelimesinin çoğulu rufekadır arkadaşlar. Metnimizde geçen rufeka bu. Tabi burada rufekayı tamlama yaparken şuradaki elif y'ye dönüşmüştür. Zaten refik derken bu y gerçi illetlidir ama bunun çoğulu değildir. Burada y'ye dönüşmüştür. Bunu bilelim arkadaşlar. Evet, devam edelim. Rufekayı saire ile eyaleti, bakın yani işte ben buna kızıyorum. Mübarek katip. Elif'i böyle küçük yaptın. Hadi y'yi buradan aldın geldin böyle yaptın. Yahu elifle lamı birbirinden ayırsana böyle. Eyaleti net okuyalım yani. Neden sen eyaleti net okumamızı engelliyor ve böyle yazıyorsun? Ama arkadaşlar bunun lamı cimi yok. Eyaleti o zaman biz %99 10'da 9 bu şekilde öğreneceğiz. Eğer bu şekilde öğrenmiyorsak şu şekilde öğreneceğiz. Bakın ikisi de eyalet. Görüyor musunuz? Eğer bunu bu şekilde öğrenmiyorsak bu şekilde öğreneceğiz demiyoruz. İkisini birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Şu daha basit yazılımı, bu biraz daha profesyonel yazılımı. O halde ne diyoruz? Eyaleti mezbureden. Bakın nun harfi bile artık bildiğimiz artık klasik nunları unutalım. Yani gördüğümüz şu nun harfi var ya arkadaşlar, göstereyim. Bu nun harfini lütfen unutun. Bu nesih yazıda var. Ama kelimenin sonunda nun harfi budur. Bakın Adana derken şöyle yapmış yahu. Hiçbir çizgi böyle. Gene buraya nokta koymuş. Burada bir insaf var. Ama şurada hiç, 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 hiç nokta yok. Mezbureden dedim ama orayı da düzelteyim. Böyle yapmış. Bakın arkadaşlar mezbureden dedim. Orayı lütfen düzelteyim. Eyaleti mezburdan. Mezbure olsaydı müennes olurdu. Aslında eyaleti mezbureden demesi lazım. Zikrolunan eyalet mesela. Çünkü bu müennestir şurası. Burası müennesi, buranın da müennes olması gerekir. Dişillik edatı olarak. Eyaleti mezbureden Tuz getirmekte, şu elifin mütevazılığına bakın, buraya koymuş. Tuz getirmekte iken esna, bu tamlama y'si arkadaşlar. Esnayı rahta. Arkadaşlar rah yol demektir. Hemen bunu bir yazalım. Rah yol demektir. Aslında rehber de oradan geliyor. Bunun da altını çizeyim. Bakın rah yol. Esnayı rah yazarsak arkadaşlar onu da bir yazalım. Görmek adına iyi olur diye düşünüyorum. Esnayı yazdım. Sonra bir y koyuyorum arkadaşlar. Bakın esnayı rahta. Yani o y'yi koymam gerekiyor. Bunun da altını çizmiş olayım. Esnayı rahta. Yani yolculuk sırasında demek istiyor. Esnayı rahta. Tabi esnayı rahta derken esna kelimesini tamlama yaparken şuraya bir de y koymuş. Bunun da altını çizelim. Tabi burada arkadaşlar önemli bir ayrıntı var. Bunları yazmakla meşgul.
Evet, bu kısma yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Yani şurası noktası sanki bu Rumlarıyla ya da Ademleriyle ifadesi geçiyor gibi duruyor ama Hurumlarıyla gibi de gelebilir. O yüzden oraya bir yorum yaparsanız sevinirim. Deru, bakın ında, derununda 3-5 kimseyi çıbık ateşiyle ihrak etmiş. Küçük bir ateş, yani çubuk ateşi öyle küçük çalı çırpıdır arkadaşlar. Yoksa öyle büyük bir ateş değil. İhrak etmiş deyu, şurası. Efendi-i merkumun tarafı bahirü şeref i veliyyün niamilerine, veliyyün niamilerine. Tabi arkadaşlar şu kısım, bakın okumaya çalıştığımız şu kısım çubukça mı, çokça mı? Burayı çıkartmakta sıkıntı çekiyorum. Siz lütfen buraya yorum yazın. Devam edelim. Ülfeti olmadığına malumat-ı kamilemiz bulunmuş ise de doğrusu Doğrusu sairinden, yani diğerlerinden, sairinden malumatı kamilemiz, bakın kamileyi nasıl, k'yı en azından nasıl yazmış görüyorsunuz. Müzik notası gibi mübarek. Kamilemiz olmadığı ifadesi maruzunda, yani arz edilmesinde mazbata i çakeranemiz takdimine cesaret kılındı. Klasik bir rika bitirimi. Ol babda ve her halde emr ve ferman, yani ol babda, yani şuradan alırsak ol babda ve her halde emru ferman Hazreti men lehu el emrindir. Hızlıca okursak Hazreti men lehul emrindir. Fi 17 Recep sene 77. Ben de, şuralar hep ben de demek arkadaşlar. Bakın ben de, ben de, ben de. Şuralarda aza, aza, aza. Yani hepsi imza atmış. Ben de, ben de bunlara katılıyorum diyerek azaların hepsi ne yapmış? İmza atmış. Bakın bu ben de demiş ama bu aza değil. Bu reisi meclis, yani meclis reisi. Bu da el abdud dai en naib, yani yörenin kadısı diyelim, naip ama kadının vekili. Bu ben de demiş. Bu da müdiri nahiyeyi Andır'ın nahiyesi müdürüymüş. Bu da nezareti Kars demiş. Kars nezareti diye de söylemiş. Evet arkadaşlar, güzel bir rika metin işledik. İnşallah faydalı olmuştur. Lütfen yorum yazmayı, soru işareti koyup da okumakta tereddüt ettiğim yerlere yorum yazmakta tereddüt etmeyin ve lütfen yazın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.